İlk düdük geliyor ve maça konuk Başakşehir Futbol Kulübü başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Aleksic kaldırdı topu. Savunma Demba Ba ve top ağlarda. Demba Ba bir sıfır öne geçiyor. Başakşehir Futbol Kulübü. Yardımcı hakem orta sahaya koştu ve golü verdi. Bir an için offside tereddütü vardı. Savunmada Demba Ba topu ağlara gönderiyor ve maçın hakemi de golü veriyor. Bekir'den şimdi hata. Azubuike sağ kanada verdi. İkinci gol şansı ceza sahasında. Gözler hakemde. Topa müdahale dedi karşılaşmanın hakemi. Pozisyon bu. Maçın hakemi oyunu devam ettirdi. Mertcan'a doğru iyi pas şimdi. Mertcan ceza sahasında. Mertcan yerde kaldı. Karşılaşmanın hakemi beyaz noktayı gösteriyor. Penaltı. Penaltı kullanacak Hekimoğlu Trabzon. İtirazlar var maçın hakemine. Taha geliyor. Taha Volkan çıkardı. Volkan Babacan. Penaltıyı çıkardı Volkan. Taha en güvendiği isim. Teknik direktör Alper Avcı'nın Hekimoğlu Trabzon'da. Orta ceza sahasına arka direğe doğru vuramadı. Orada yine bir penaltı beklentisi var. Ali Aydemir sağ kanada çok iyi pas. Tehlikeli geliyor ev sahibi. Şut pozisyonu ceza sahasında. Sol ayak plase Volkan Babacan. Volkan Babacan. Ve maçın hakemi Erkan Özdamar son düdüğü çalıyor değerli futbol severler. Hekimoğlu Trabzon sıfır, Medipol Başakşehir bir.